Bu videoda sizlere fiyat performans akıllı bir ampulden bahsedeceğim. Ttec Lumi. Şimdi gelin isterseniz videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce bu akıllı ampulü satın almak isterseniz aşağıya bir link bırakıyorum arkadaşlar. Bu bir affiliate linktir. Ampulü buradan güvenle satın alabilirsiniz. Biliyorsunuz artık akıllı ampuller ciddi zamandan beri hayatımızda ve ben de bugün sizlere fiyat performans güzel bir ürün anlatmak istiyorum. Bugün arkamda görmüş olduğunuz ürün TTEC'in Lumi akıllı ampulü. Tam 16 milyon rengi bizlere sağlayabiliyor ve demin de söylediğim gibi Wi-Fi üzerinden uzaktan kontrol imkanı bizlere sağlanmış. Bu ampulün altında E27 duy bağlantısı var. Yani standart tüm ampullerle beraber çalışır. Ancak aplikler vesaire onlar için büyük kalabilir. O yüzden hani burada görmüş olduğunuz gibi abajurlar vesaire E27 uyumluysa gönül rahatlığıyla çalıştırabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Kurulum kısmına geldiğimiz zaman ise ampulü takıp elektriği açtığınız zaman ampul otomatik olarak yanıp sönmeye başlıyor. Yanıp sönmeye başladığı zaman burada aslında eşleşme moduna geçtiğini anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında yapmanız gereken şey ise ttec IQ isimli uygulamaya girmek olacak. Uygulama kısmındaki çeşitli ayarlardan bahsetmek istiyorum. Hatta ortamı da biraz daha karartalım. Şimdi buradaki ışığı daha iyi anlatabilmek adına bir takım değişiklikler yaptım. Odanın ışığını kapattım, monitörü kapattım ve buradaki ışığı da daha az bir seviyeye aldım ki en azından suratım aydınlansın diye. Şimdi gördüğünüz gibi burada çeşitli ayarlar var. İlk önce burada sarı tonlara getirdim ve isterseniz bunu tekrardan soğuk tonlara getirebiliyorsunuz ve parlaklığı da burada olduğu gibi ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda özellikle arka taraf ciddi şekilde aydınlanıyor tamamıyla açtığım zaman. Hatta bu şekilde bile çekimi gerçekleştirebilirim neredeyse. O seviyede bir gücü olduğunu söylemek istiyorum. Yaklaşık olarak 1050 lümen gücünü bizlere sağlayabiliyor ve 11 watt enerji tüketimi var. Bununla ilgili olarak ise şöyle bir fotoğrafım var aslında. Ondan da size bahsetmek istiyorum. Bu cihazı yaklaşık 7,5 dakika boyunca kullandığımda gördüğünüz gibi kilowatt değeri 0.001'di. Klasik bir LED olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle gayet iyi bir enerji tüketim performansı olduğunu söylemek istiyorum. Renk kısmına geldiğimiz zaman ise burada gördüğünüz gibi otomatik olarak şu anda her yer kırmızı oldu ve bu renk tekerleğini çevirdiğimiz süre boyunca arka taraftaki ampulümün rengi de aynı seviyede değişiyor arkadaşlar ve ortamı da o seviyede değiştiriyor. Şöyle yaparsak daha iyi gözükecek. Gördüğünüz gibi burada tüm renklerle beraber ayarlamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. İsterseniz buradan rengin doygunluğunu da yine ayarlayabiliyorsunuz. Temalar kısmımız var. Temalar kısmına geldiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi gece, okuma, çalışma, rahat, yumuşak, canlı, hareketli gibi farklı seçenekler burada bizlere sunulmuş ve bu temaları aslında bir de kendinize göre değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi temanın adı, temanın rengi, burada hangi renkler arasında renk değiştirsin. Şu anda görüyorsunuz yanıp sönüyor böyle yavaş yavaş ve bunun renk değişim hızını da buradan yine ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Güzel ayarlar burada bizlere sunulmuş. Müzik kısmımız var. Burada müzik kısmına geldiğiniz zaman bir equalizer görüntüsü geliyor ve örnek vermek gerekirse Her böyle elinizi çarptığınızda ya da bir müzik çaldığında, bir bas vurduğunda burada müziğin ritmine göre renk değiştirmesini gerçekleştirebiliyor. Şimdi tekrardan beyaz kısmını alalım. Daha rahat görün beni. Alt tarafta zamanlayıcı kısmımız var. Zamanlayıcıya göre buradan cihazın açılma kapanmasını ayarlayabiliyorsunuz. Daha fazla kısmına geldiğiniz zaman ise planlamalar yapabiliyorsunuz. Şu şekilde ekleyelim isterseniz. Rastgele zamanlama, uyku planı ve uyanma planı gibi güzel özellikler var. Ben özellikle uyanma planını seviyorum. Çünkü biliyorsunuz özellikle şu anda kış aylarında uyanmak ciddi şekilde zor. Çünkü hava geç aydınlanıyor. Ancak burada yaptığınız ayara göre uyanacağınız zaman burada ayarlamasını gerçekleştirirseniz çok daha natürel bir şekilde uyanacaksınız arkadaşlar. Çünkü burada önemli olan kısım şu. Sizleri aslında şu şekilde uyandırıyor. Düşük bir güçte başlıyor. Sonrasında yavaş yavaş gücünü arttırıyor ve siz sanki bir gün doğumuna uyanıyorsunuz gibi bir hissiyatla uyanıyorsunuz ve böylelikle daha natürel bir uyanma elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Alt tarafında ise yine günlük planlama var. Gördüğünüz gibi burada ciddi detaylarla ayarlamalar yapılabiliyor. Gün bazında uyanma, gün ışığı, dinlenme ve gece ışığı gibi farklı planlar bizlere sunulmuş. Gerçekten detaylar fazla. Ve aynı zamanda açılış şekli de var burada. Gördüğünüz gibi açılış şeklini de başlangıç modu, hatırla ve özel olmak üzere ayarlayabiliyorsunuz ve burada da rahatsız etmeyin diye farklı bir seçenek de bizlere sunulmuş. Garanti kısmına geldiğimiz zaman ise bu cihazı satın aldığınız zaman her üründe olduğu gibi 2 senelik bir garanti var. Ancak garanti.ttec.com.tr isimli web sitesine girip cihazınızı kaydettirirseniz buradaki garanti 2 yıldan 3 yıla çıkacak arkadaşlar. Bu yüzden ürünü aldıktan sonra mutlaka kaydettirmeyi unutmayın. Güzel bir uygulaması var. Aynı zamanda ekstradan garanti ve arkasında ttec'in gücü var arkadaşlar. O yüzden hani standart no name bir ürün almıyorsunuz. Bence önemli olan kısım bu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.